Bak şu evde değil.
Buyurun.
Şu ev de eski.
Evet, orayı da aldım.
Sen ne diyorsun? Fotoğraf mı çekiyorsun?
Fotoğraf çekiyorum.
Bak orası da tescilmiş.
Şurası değil mi? Mavi yer. Orayı da çekiyorum şimdi.
Yok bak yazı yazıyor ya.
He, oraya gideceğim birazdan. Şimdi ben de gördüm. Ama şurayı bir çekeyim.
Sanat okulunda mı okuyorsun sen?
Yok, ben sokak fotoğrafları çekiyorum.
Mahalle var diye Dere Mahallesi yukarısı.
Aha.
Oraları biliyor musun?
Dere Mahallesi'nin bir kısmını biliyorum da gitmedim.
Dere Yenice Mahallesi'nde hep eski ev vardır mesela.
Anladım.
Aynı bu tarz evler. Bunlar bu tarz evler buralarda Rum, bu bölgede Rumlar yaşamış. Bunlar Rum evi.
Anladım.
Bak şeyler, stilleri aynı. Sen daha iyi bilirsin de.
Anladım.
Yine Rum evi değil yalnız.
Anladım. Sizin isminiz neydi?
Uğur.
Uğur Bey. Benim de Muhammed. Kendi YouTube kanalım var.
He.
Oraya içerik üretiyorum ben. Şu anda mesela konuştuklarımızı bu kamera bir yandan da çekti. İzin verirseniz yayınlayacağım.
Tamam canım, yayınla. Bak.
Tamam. Yani şu anki yapmış olduğumuz diyalog yansıyacak yani kameraya.
He.
O zaman sizin de bir fotoğrafınızı alayım burada. Anı kalsın. Olur mu?
Kalsın ya.
Tamam. Siz normal doğal böyle dışarıya bakıyor musunuz gibi bir...
Tamam, oraya bakıyormuş.
Tamam.
Fotoğrafını çek.